Nerede kalmıştık Ümran? Bu benim ikinci hayatım. Ben bütün yenilgilerimi, bütün korkularımı hepsini birincide bıraktım. Ölümden boşa dönmedim ben Ümran. Kaybettiğim ne varsa söke söke almaya döndüm. Ben Reşat Kara'yı bitirmiş kadınım. Seni ben yarattım diyen adamı tımarhane köşelerinde çürüten kadınım.
Hoş geldin karıcığım.
Yıldırım için geldim. Ve kim olduğunu bildiğim torunum için geldim. Umay kan rengi bir ateş. Ama ateş ne ki? Ben Umay Karay'dan çok daha kötüsünü gördüm.
Kızlarım annelerinin koynunda.
Kızımı sana bırakmam.
Kızımı bana sen bırakmayacaksın. Ben senden alacağım. Tıpkı babasını alacağım gibi.
Kardeş Çocukları yeni sezon ilk bölümüyle 17 Eylül Salı akşamı Star'da.